Anne, anne iskelet gelmiş.
Nerede?
Havuzun yine iskelet gelmiş havuzun içinde.
Arden, ne yapıyorsun orada? Almila, Arden nereye girmiş? Almila.
Nereye girmiş?
Arden'e bak. Kafesin içinde. Yanında da birisi var.
Anne iskelet.
Hii. Acilen Arden'i kurtarmamız lazım. Almila nasıl kurtaracağız? Ne oldu Almila, iyi misin? Hii. Almila. Helal helal helal. Arden. Allah'ım, Arden orada kalmış. Almila beni dinle. Arden'i kurtarmamız lazım. İn aşağıya çabuk. Almila sen yanında kim var farkında mısın şu an? Yanında kim var senin şu an?
Anne ben Arden'i kurtarırım.
Almila sen kendini kurtar. Yanında iskelet var salıncakta. Kim?
Anne ama Arden öyle kilitli kaldı.
Nasıl kurtaracağız? Hadi gel kapıyı açalım, kurtaralım.
Anahtarını koymuş.
Arden orada mı kaldın? Geliyoruz şimdi, tamam mı? Kızım hadi, kardeşin ağlıyor hadi. Koş kızım koş. Koş. Koş kızım, ağlıyor kardeşin. Hadi kurtaralım onu. Arden.
Anne kilitli.
Kilitli mi?
Anahtarı bulalım anne. Anahtarı bulalım.
Nasıl bulacağız?
Evet.
Gel bakayım gel. Ben açacağım gel. Almila gel. Anahtar mı arıyorsun?
Buldum anne, açayım hemen.
Aç anneciğim çabuk. Çabuk çabuk.
Neden çabuk?
Anneciğim içeride iskelet var.
Anneciğim açamıyorum.
Açamıyor musun?
Gerçek kilitli.
Hii, çekil oradan çekil. Çekil bakayım. Hii, çabuk anneciğim çabuk aç. Oh açtın mı? Almila çabuk, iskelet kaçmadan kapat kapıyı. Çabuk anneciğim.
Kapatmam.
Kilitledin mi? Kaçın kaçın kaçın.
Kilitlemedim.
Kaçın.
Kilitlemedim.
Kilitle. Çabuk. Hadi hadi.
Kilitledim. Vallahi kilitlendi.
Ay Almila hala orada dans ediyor ya.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Hadi gel. Söyle anneciğim.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bir de ışınlanıp bizim evimize gitmesin.
Söyle. Ne?
Anne bir de ışınlanıp bizim evimize gitmesin.
Vallahi gidebilir. Hadi cipsimizi alıp kaçalım, evimize bakalım. Arden hadi oğlum gel. Hii, elinde ne var? O ne?
<laughs>
Oğlum o. At onu. At onu anneciğim. At pis o. Aferin.